Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda şöyle bir aklınızdaki kişiyi konuşturalım istiyorum. Bakalım bizlere neler anlatacak. Açılımlarımız her zaman olduğu gibi kolektif açılımlardır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için asistanıma e, her gün ileteceğiniz dekontlarda aynı gün bakımınız yapılıp sizlere iletilmektedir canlarım. Sadece WhatsApp numaramız üzerinden yazılı olarak ulaşım sağlıyorsunuz. Arama yapmıyorsunuz. Dönüş için sıra bekliyorsunuz. Yoğunluğumuzu göz önüne almayı unutmayın canlarım. Burada çıkan açılımlarımın hepsi kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıp uymayanı evrene geri iade edin. Ben abonelerime niyetliyimdir. Sizler de niyetlerimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, her gün Instagram hesabımızda e, hikayeler kısmında sizlerle günün kartını, günün mesajını, erilden size mesaj, dişilden size mesaj çekiyorum. Oradan da beni takibe almayı unutmayın. Yorumlar kısmına WhatsApp numaramız, Instagram numaramız ve bir diğer kanalım Esra ile Burç Yorumu. Bu kanalımın da linkini hepsini sabitliyorum. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Evet canlarım, sizler abone olup videomuzu beğenirken ben de şöyle bütünün haline olacak şekilde kartlarımı karıştırıyorum. Bütün abonelerim en güzel enerjilerini bana göndersinler. Ben de en doğru kanaldan en doğru bilgileri almaya niyet ederek sizler adına bir açılım yapmak istiyorum canlarım. Şöyle bir değerlendirelim. Bakalım neler var, neler yok, neler anlatacak. Aklınızdaki o kişiyi bir konuşturalım sizlerle. Şu an bir ilişkiye hazır değilim ile açtık. Bakalım. Neden? Tek istediğim şey sensin. Benden ne yapmamı istiyorsun anlayamıyorum. Yapamam, egomu yenemiyorum. Nasıl bir ruh hali içerisinde? Rüyalarımda seni görüyorum.
Başka ne söylemek istersin? Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Ama mutsuzum. Bir karar verir misin? Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Çok dengesiz bir enerji. Her zamanki gibi şaşırdık mı? Hayır. Şimdi ne söylemek istersin dediğimizde ne yazık ki egosal yanı bugün herhalde böyle bir tersinden mi kalkmış, egosal yanı yüksek mi kalkmış bilemedim. Ee, ilişkiye hazır değilim ama istediğim sensin. Benden ne yapmamı istiyorsun anlayamıyorum ama rüyalarımda seni görüyorum. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. En garibi de mutluyum, umutluyum, arkasından mutsuzum. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim. Demek ki hayatında bir şeyler o kadar tepe taklak ki ne istediğini, ne yapmak istediğini bilmediği bir bugün ruh hali var bu aklınızdaki kişinin. Peki son bir cümle. Seni çok arzuluyorum. Tutarsız tutarsız. Daha yok. Bugün bir değişiklik var üzerinde. Bakalım nedenini soracağız, merak etmeyin. Böyle kalmayacak yani. Gerçi nedeni ego. Ama gene biz şöyle bir hani sizin tabirinizle ciğerine kadar okuyacağız onu bugün. Yani her şey yolunda, mutluyum, umutluyum ama mutsuzum. Yani dışarıya çizdiği profille kendi içerisinde yaşadığı arasında dağlar kadar bir fark var. Her şey yolunda gibi böyle keyifli, mutlu gibi gözüküyor. Belki resimler paylaşıyor, hikayeler atıyor ama bilin ki içten içe mutsuz olduğu bir süreçte. Hayatında hiçbir şey yolunda gitmiyor ve e, beni bekle, hayatımı kafamı düzelteceğim dedim. Peki enerjilerin nasıl? Tepe çakrası ile ilgili bakın problem verdi, gördünüz mü? Yedinci çakra. Tepe çakrası ile ilgili ciddi problemler var. Bilmeyen ruhtaşlarımız için söyleyelim. Tepe çakrası merkez çakramızdır ve bu çakra sıkıntıya düştüğü zaman hayatımızın birçok alanında sıkıntı yaşayacağımız bir tepe noktamızdır bizim. Yedinci çakra ile ilgili yaşadığı sıkıntılar varmış. Öğrendik. Ve bunun haricinde eli kolu bağlı olduğunu hissettiği, hareket edemez, karar veremez hissettiği bir enerji var. Enerjilerinde önünde güzellikler var ama bu güzelliklere açılacak kapıyı açacak gücü kendinde bulamadığını bizlere söylüyor. Bu kapıyı açamıyorum, bu enerjilere ulaşamıyorum. Hayatımda güzel süreçler olsun istiyorum ama bu süreçlerde yanımda kim olur, kimle yürürüm bir türlü bunun kararını veremiyorum. Kalbimi resmen bir kafese kapattım, duygularımı açmak ve yoğun duygular yaşamak istemiyorum. Aşka kapılmak istemiyorum çünkü yapamam, egomu yenemiyorum.
Yani ben öyle duygu, nedense erkek demek geldi içimden ama e, eril dişil ayrımı yok. Çok yoğun bir böyle eril enerjisi aldım burada ama kanalımda ayrım yapmıyorum biliyorsunuz. Hani hep ego olduğu için genelde hmm, dişiller daha az egosal yanlarını kullanıyorlar. E, o yüzden böyle söyledim. Burada e, o aklınızdaki kişi hani üzgünüm ki duygularını göstermek, romantizmi yaşamak veya olan hissiyatı açığa çıkartmanın zayıflık olduğuna inanan bir enerjide. Ego yaptığı için hayır ben sevemem, hayır ben taviz veremem, hayır ben ödün veremem enerjisinde olduğu için içinde barındırdığı sevgiyi, romantikliği dışarı çıkartmakla ilgili ciddi problemler yaşıyor. Ama aranızda o ruh kapısının açık olduğuna inandığı, birbirinizle yani iletişim de olmasa, engeller de olsa, soğukluk da olsa birbirinizi hissettiğinize inandığı bir süreci var diyebilirim. Peki, gündeminde neler var bugün? Felaket, sessizlik, şaşırdık mı? Aldatma, ay, papirüs. Şimdi gündeminde ne var dersek bir kere sessizlik verdi. Gündeminde demek ki hayatında e, sessizliğin hala hüküm sürdüğü. Neden sessiz? Araya aldığı üçüncü kişilerle yaşadığı büyük felaketler var. Hani dedim ya biraz önce başa dönelim. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum emojisi çizdiği profil tamamen yalan. Çünkü yanında mutsuzumu verdi direkt. Hayatında felaketler kopuyor. Özellikle üçüncü bir durum veya kişi. Kiminde aile, kiminde maddiyat, kiminde üçüncü bir kişi de olabilir. Hikayenize göre alın. Bundan yaşadığı, bu durumla ilgili yaşadığı konularda bir felaket var. Hayatına resmen karanlık çökmüş, karamsarlık çökmüş. Ne yapacağını, nasıl ilerleyeceğini bir türlü kestiremediği ve bilemediği bir döngüde ilerliyor. Çok karamsar ve çok korku dolu. Önümü göremiyorum, yolumu bulamıyorum. Bu sıkıntılı süreçten nasıl arınabilirim? Nasıl su yüzüne çıkabilirim? Nasıl hayatımdaki sorunları hmm, yok sayabilirim? Yok sayıyorum olmuyor. Çözmeye çalışıyorum olmuyor. Büyük bir felaketin içerisindeyim. Ve beni bekle, hayatımı kafamı düzelteceğim dedi. Kendisi oysa e, enerjilerde de eli kolu bağlı dedi. Keza gündeminde de bu karamsar düşüncelerden, bu felaketlerden veya bu bilinçaltına yerleştiği korkular ve endişelerden nasıl arınacağını bir türlü bilinmediği. Çünkü hayatında o kadar bilinmezlikler var ki bu bilinmezliklerin de üzerinde bir o kadar yarattığı kaygı var.
İşte sessizliği bu yüzden. Hayatında üçüncü kişi ya da üçüncü durumlar her neyse sessizliği de bu şekilde aldığı, yaşadığı bir süreçte. İletişimin olmayışı, sessiz kalışı veya bir var bir yok oluşu ya da engelleyişinin en büyük sebebi bu. Kendi büyük bir çıkmazda. Şu an sizinle bir ilişkiye hazır olmadığını açtı. Devamında da evet, şu anda bu karambolün içinde zaten e, size gelse bile ne kadar sağlıklı bir ilişki olur. İyi ki gelmiyor diyebilirim. Çünkü burada büyük bir karamsarlık, büyük bir felaket var. E, bir şeyleri hayatında sonlandırmadan da gelmesinin sizler için hiçbir faydası yok. Akıllanmadıktan sonra bu üçüncü durumları ya da kişileri devreden çıkaramadıktan sonra gelip gitmesinin sizi kırmaktan, üzmekten başka bir şey yapacağına da ben inanmıyorum zaten. Ki siz de inanmadığınıza eminim. Bu yüzden gündemi şu anda sessizlikle hüküm sürdüğünü bizlere söylüyor. Bunu alacağım. Hı. Zaten bu taraf, bu ilişkideki dişi taraf öyle bir koruma kalkanını aldım ki kendime diyor. Hani demiştim zaten izin vermeyeceksiniz. Kendimi öyle bir koruma altına aldım ki. Öyle kendime yeni bir dünya, yeni bir vizyon, yeni bir yön arayışı içerisinde çizdim ki bana kimse zarar veremez. Bana artık sen zarar veremezsin, beni artık sen üzemezsin. Ben kendimi sana karşı kapattım. Ben şu anda hayatıma, keyfime, seninle beraberken belki yaşayamadıklarımın tadını çıkarıyordum. Çıkarıyorum. Belki bana karışıyordun, belki bana kısıtlıyordun, gezemiyordum, tozamıyordum. Arkadaşlarımdan bile görüşmeme izin vermeyecek kadar baskıcıydın. Şu anda kendi hayatıma bakıyorum. Şu anda keyfim ve canım nasıl isterse o şekilde yaşamaya çalışıyorum. Eril enerji ise e, ben sağlam bir duruş sergilemek istiyorum. Ben artık lay lay lom bir ilişki istemiyorum. Senden kökleri sağlam bir ilişki kurmak, sağlam bir zemin hazırlamak istiyorum. Ve dişil enerji diyor ki ben çoktan bu defterleri kapadım. Ben çoktan istesem de istediğimi belli etmemeye karar verdim. Ben bir şeyleri içimde yaşıyorum. Ben bir şeyleri senden gizliyorum. Evet olmasını belki ben de isterim ama bunu sana açığa çıkartmayacağım asla. Çünkü öyle bir yıkım yaşadım ki. Ee, bu yıkımın enkazı hala üzerimde. Bu yıkımın sıkıntılarını hala üzerimden atamadım. Ben bunları hak etmedim. Ben bunları hak edecek de hiçbir şey yapmadım. Şu anda tamamen başarılarıma odaklıyım, kariyerime odaklıyım. Yapmak istediğim, özellikle bakın, dişil enerji iki defa veriyor bunu. Yapmak istediğim her şeyi yapıyorum.
Yiyorum, içiyorum, geziyorum, e, hobilerle uğraşıyorum. Yani kendime zaman ayırıyorum. Seni tamamen hayatımdan çıkarttım. Bu yıkımı, bu enkazı ancak bu şekilde unutabilirim. Eril enerji diyor, peki beraber geçirdiğimiz günleri. Peki beraber yan yanayken geçirdiğimiz günleri nasıl unutun? Ya da onları unutabildim mi? O kadar güzel anılarımız, o kadar mutlu süreçlerimiz vardı ki bunları nasıl unuttun? Ben unutamadım. Sen beni unuttuysan, sen beni sildiysen bunları da unutmuşsundur demek ki. Hayallerimiz ya da beraber geçirdiğimiz güzel anlarımız. Nasıl bir celsede, nasıl bir keretten bunları silebildin ki sen? Ben inanıyorum hala ellerimiz birleşecek. Ben inanıyorum senden bir şekilde bir araya gelip kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, yıkıldık. Evet, o enkazın altında tek kalan sen misin? Sen de değilsin, ben de. Benim yaptığım yanlış tercihler ya da hayatıma müsamaha gösterdiğim, müdahale etmesi için müda- müsamaha gösterdiğim üçüncü kişiler artı bir de onlarla yaşadığım felaket var. Çifte tarifi uygulanıyor hayatımda sıkıntılar dediği bir süreci var burada. Ama ben unutamadım. Ben beraber geçirdiğimiz günleri unutamadım. Ve bir şekilde bu ellerimizin tekrar kavuşacağına, tekrar birleşeceğine ve senden yeni bir başlangıç yapabileceğimize inanıyorum. Dişi de der ki küçük adımlarla mı? Bana ne sundun ki bu zamana kadar? Yaparım, ederim. Bunun devamı nerede kaldı? Hiçbir şekilde. Bana gelsen de prens edasıyla geliyorsun. Hep küçük adımlar, hep korkak adımlar, hiçbir netlik yok. Ben niye inanayım? Ben neyine güveneyim? Neden sana şans vereyim? Bana düşünüyorum da bunca süredir ne sundun? Hiçbir şey. Sürekli korkak ve küçük adımlarla geldi. Ben bu ilişkiyi ya da artık seni sayfa sayfa okudum. Senin ne olduğunu biliyorum. Senin bana neyi ne kadar sunabileceğime ben adım kadar eminim artık. İşte bu yüzden özgürlüğüme düşkünüm. İşte bu yüzden umudu kestim. Bana verebileceklerini ben yaşadığımız ilişki zarfı boyunca zaten gördüm. Ne verdim biliyor musun? Çaresizlik, sıkıntı, eli kolu bağlı, önünü göremez bir halde bıraktın beni. Başka hiçbir şey yok. Kalkmışsın bana yaşadığımız güzel günleri unuttun mu diyorsun. Peki sen şunun farkında mısın? Ben şu anda çaresiz, eli kolu bağlıyım.
Sensiz geçen günlerin hesabını kim verecek? Sensiz geçen günlerde yaşadığım sıkıntıların, döktüğüm gözyaşlarının, kendimi çaresiz hissettiğim konuların hesabını kim verecek? Sen hala geçmiştesin ama ben şu anı konuşuyorum. Ben şu anı söylüyorum. Çaresizim. İstemiyorum diyorum ya, bu zamana kadar yolunu çok gözledim. Ha geldi, ha gelecek. Gözümü camdan alamadım, gözümü pencereden alamadım. Hep yollarını gözledim. Hep gelmeni bekledim. Belki ben yanılırım dedim. Artık o prens edasını bırakmıştır. Kral gibi karşıma çıkar. Bir şey yaparız ya değil de bak yapıyorum kalk dersin diye bekledim. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Çaresizliğimle kaldım. Gözümün yollarda kalmasıyla kaldım. Ve enerji der ki boşa demedim beni bekle hayatımı kafamı düzelteceğim. Sana göndermek istediğim haberler var. Sadece biraz daha sekizli bir vade veriyor. Sekizli bir zamana, sekizli bir vadeye ihtiyacım var. O beklediğin haber var ya, kalk yapalım dediğimiz haber. Bu haber sana sunulacak. Valla ben bekleyeceğimi bekledim, göreceğimi gördüm. Şu anda oturmuş keyfime bakıyorum. Ve bana somut bir şey sunmadan, somut bir eylem sunmadan, somut bir adımla gelmeden sana sunacak hiçbir şeyim yok derken parasıyla eril enerji der ki o somutluğu elime aldım geliyorum. Bu kadar olur. Bak, somut adım istiyorsun, somutluğu elime alıyorum. Hiç ummadığın anda evet çok kırdım, evet belki bir şeyler çok yaptım, hatalarım, eksiklerim, yanlışlarım vardı. Ama beklediğin o somut adımı tamam atmaya geliyorum. Sadece biraz zaman, sadece beni bekle, hayatımı kafamı düzelteceğim. Bak o güneşi açtıracağım. Biliyorsunuz, belki bilmeyenler için söyleyelim. Tarot destesinde güneş en güzel kartımızdır ve son kartımızdır. Bunun üstünde güzel anlamda çekebileceğimiz bir kartımız yoktur. Ve somut adımın yanında verdi bunu. O somut adımından sonra, atacağım o somut adımdan sonra o güneş açılacak. Yaşadığımız eski günlere tekrar geri döneceğiz. Ya da yeniden başlayacağız. Tercih senin. Ama ben beklediğin o somut adımı, o somut eylemi sana karşı göstereceğim. Vallahi ben imparatoriçeyim. Ben güçlü bir dişilim.
Ben güçlü bir dişilim. Güzellik de bende, para da bende, maneviyat da bende, maddiyat da bende, güç de bende. Ben istediğim her şeyi elde edebilecek özelliğe sahibim, sen bilirsin. Bu ilişkide aslında kaybeden ben değil de daha çok sen olursun diyen. Ama aklınızdaki kişi gerçekten hayır, bu ilişkide kaybeden yok, kazanan olacak dediği. Bunun için yani şöyle söyleyeyim, bir aylık bir döngüde sekizli zamanlara dikkat edelim. Tabii ki kolektif açılım ama bir aylık zaman içerisinde sekiz gün, sekiz ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi ya da ee, saat sekiz sularında ciddi anlamda aklınızdaki kişinin hayatında bir şeyleri değiştirip dönüştürüp sizin karşınıza ciddi adımlarla gelmek istediği bir süreci var diyebilirim. Peki, üst sırayı erilden dişile, alt sırayı dişilden erile alacağım. Eril der ki ben artık o bilgeliğe ulaştım. Ben artık bilgelik kavramı nedir bunu çözmeye başladım. Evet, bu zamana kadar sürekli edebiyat yapıyordum. Sürekli bir şeyleri yaparım ederim ama icraatım yoktu. Lakin ben senin yokluğunda her geçen gün sana yükseldim. Senin yokluğunda her geçen gün seni arzuladım, seni istedim. Ama seninle ilgili de şüphelerim var. Kafama takılan soru işaretlerim var. Acaba unuttu mu? Acaba başkasını aldı mı? Şu anda ne yapıyor? Bunları da çok düşünüyorum. Ben çünkü günaha çağrı ile geldi. Ben çünkü sana karşı ihanet, aldatma, bir şekilde sana yalanlarla geldim. Ve bu ilişkiyi sonlandıran, yanında da ölüm kartı, bu ilişkiyi sonlandıran, bitiren ben oldum. Lakin o bilgeliğe artık ulaştım. Evet, belki beni kabul eder misin? Belki şüphem de bu yönde. Aldatıldın. Araya üçüncü kişiler girdi. İhanete uğradın. Bu şekilde zaten bittik. Bana karşı şüpheli mi davranırsın? Beni affeder misin? İşte ben bunu bilemiyorum. Ama bilmeni isterim ki gerçekten o bilgeliğe erdim. Peki dişil enerji ne der? Ben seni kutsal adam olarak hayatımda gördüm. Ben seni hayatımda merkezime oturtmuştum. Benim için kutsal bir insandın. Benim için değerli bir insandın. Ama sen benim gözümü açtın. Sen yaptıklarıyla ciddi ciddi benim gözümü açtın ve beni dönüştürdün. Ben kutsal olarak seni benimsemişken beni bu hale dönüştüren sensin. Ben şu anda bir şeyleri deliye vurdum. Ben şu anda anı yaşıyorum. Bu zamana kadar ileriyi düşündüm de ne oldu? Bu zamana kadar bir şeyler olacak mantığıyla da baktım ne oldu? Hiçbir şey elde edemedim. O yüzden ben içsel bir yolculuk yapıyorum. Ya da bazı dişiller reel bir yolculuk, tatil, kafa dağıtma, kendi içine dönme yolculuğuna da çıkmış olabilir. Ama artık kaoslara izin vermem. Aa, attı. Almayacaktım başka. Alacağım. Neyi attı biliyor musunuz? Şeytan.
Yani almayacaktım zaten, sıranın dolduğunu gördünüz. Ekstra kart çekmeyecektim. Ama dişil enerjinin demek ki söyleyeceği son bir cümlesi daha var. Bu da evet, sen beni aldattın. Sen şeytana uydun. Sen hata yaptın. Ve bana bu kaosları zaten şeytana uyarak sen yaptın. Bu yüzden ciddi bir şey beklemiyorum. Ciddi bir şey düşünemiyorum. Ben seni kutsal bellemişken beni değişip dönüştürdüğün için sana teşekkür ediyorum. Şu anda anı yaşıyor ve bir yolculuk planım var dediği süreçten geçtiğini söyleyebiliriz. Evet canlar. Bu açılımımız da bu şekildeydi. Güzel oldu. Aldık, kabul ettik. Bütünün hayrına olsun diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız dediğimiz gibi iletilen dekontlara aynı gün bakım yapılıp sizleri bekletmeden dönüş sağlanmaktadır. Kanalımıza abone olan, videomuzu beğenen herkese burada çıkan tüm güzellikler şifa olsun. Değişip dönüşmesi gereken her şey de evrene iade edilip daha güzel bir şekilde sizlere sunulsun. Ee, bütün abonelerime hakkım, emeğim helali hoş olsun. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın tekrar. Hoşça kalın.